Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte yufka ile yapılan harika bir boyoz yapacağız. İçine istediğinizi katabilirsiniz. Ben lor peyniri kullanacağım. İsterseniz boş olarak da yapabilirsiniz. Öncelikle yağ ve suyum vardı. Onları karıştırıyorum. Karışmış olan yağlı suyumu yufkamızın yarısına gezdiriyoruz. Ve şimdi yufkamızı ikiye doğru katlıyoruz. Şimdi de yufkamı dörde böleceğim. Her birine şimdi peynirimi koyuyorum. Uçlarını katlamadan sarıyorum. Şimdi böreklerimi rulo haline getireceğim. Sararak borcama yerleştireceğim. Aynı işlemi diğer yufkalarım için de yapıp borcamımı doldurup üzerine sosunu dökeceğim. Ve bütün yufkalarımı sardım. Şimdi yağ ve sudan oluşan karışımı dökeceğim. Üzerine de bir şişe maden suyumu döküyorum. Hepsinin üzerine gelecek şekilde maden suyumu da döktüm. Şimdi üzerini streç filmle kapatıp 4-5 saat dinlenmeye bırakıyorum. Ardından dilerseniz üzerine yumurta sarısı sürüp fırına verebilirsiniz. Dilerseniz de derin dondurucuya atıp saklayabilirsiniz. Böreklerim 4-5 saat boyunca dinlendi. Şimdi strecini açıyorum ve üzerini yumurtayla kaplıyorum. Böreklerimi fırından çıkardım. Şimdi tadım zamanı. Dışı çıtır, içi yumuşacık, harika börekler. Gerçekten bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. O kadar güzel olmuş ki.
Siz de tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlara beğenilerinizi, deneyimlerinizi paylaşın. Bu ve bunun gibi diğer tariflerimden haberdar olabilmek için abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun. Hoşça kalın.